Ülkemizde ne kadar çok açık oturum, panel ya da toplantı yapılıyor farkında mısınız? Üstelik bunların hepsi kadın sorunlarıyla ilgili. Bir şeyler ekleniyor, vurgulanıyor, belirtiliyor, iliştiriliyor, yapılandırılıyor. Maalesef bir icraat yok. İşte biz de bundan dolayı alternatif bir açık oturum düzenleyelim istedik. Bizim açık oturumumuzun diğerlerinden tek farkı Zekeriya Beyaz'ın katılmadığı tek toplantı olması. Hadi be oğlum be, hadi be kameraman be. Yayına geçeceğiz, iki saattir bakıyorsun ben ben mal gibi. Geç şu. Işıkçı hadi oğlum hadi. Canlı yayın bu ya, her şeye benzer mi? En ufak bir gaf adamı eder. Hadi bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İcraatlardan ne haber?
Elimizden geldiği kadarıyla.
Yakışır. Favorim. Ne haber kız?
İyi, senden.
İyidir. Küpen çıktı kız, inanmıyorum. <laughs>
Sen de yani.
Hakikaten ya, çok kötü oldu. Akşam ne yapıyoruz?
Dostum yar beklerim programdan sonra.
Bak kimseye söz verme.
Vermem ya.
Hadi arkadaşlar hadi. Yayına geçeceğiz, çabuk olun. Üç, iki, oğlum şu kabloları da... Neyse. Evet. Değerli konuklar, Kadını Güçlendirme Vakfı'nın düzenlemiş olduğu açık oturuma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oturumumuzun konusu kadınlara yönelik yapılan sarkıntıcılık faaliyetleri. İzninizle ilk konuğumuz olan Sayın Tülay Akın'ı tanıtayım sizlere. Tülay Hanım, Kadınları Güçlendirme Vakfı ve Mor Çatılar Fahri Başkanı. Hoş geldiniz Tülay Hanım.
Hoş buldum.
İkinci konuşmacımız ise Otobüs Sapıkları ve Elle Sarkıntıcılar Federasyonu Başkanı Sayın Hıdır Tektaş Beyefendi. Hıdır Bey, siz de hoş geldiniz efendim. Hıdır Bey, hoş geldiniz.
Eyvallah, eyvallah. Hoş bulduk.
Konuşmamız boyunca yanda görmüş olduğunuz bu dev ekrandan kadınlara yönelik olan, yapılan sarkıntıcılık faaliyetlerini izleyeceksiniz. Bakalım gerçekten kadınların bahsettiği gibi bir durum var mı? Yoksa abartıyorlar mı?
Ben buna karşıyım.
Neye karşısınız Hıdır Bey?
Ben buradaki oturuş pozisyonuna karşıyım.
Böyle nazilli bardağı gibi yan yana oturacağız. Hanımefendi mütemadiyen bacak bacak üstüne atacak. Bize bir faydası dokunmayacak. Endişe verici bir hadise.
Ne diyor bu adam ya?
Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Bakacağız da göremiyoruz.
Ay gerizekalı.
Hıdır Bey, ee, programın formatına ters bir şey yapmayalım. RTÜK'e takılmayalım efendim.
Devam edelim.
Evet. İzninizle Tülay Hanım, başlıyorum ben görüntüleri göstermeye.
Tabii.
Bir.
Ey büyük Allah'ım! Ey büyük Allah'ım! Şu gidişe, şu dış görünüşe, şu huy güzelliğine bak. Bunların hepsi senin mülkün mü yavrum?
Yürü be!
Peşin mi aldın, banka kredisiyle mi? Başka sorum yok. Tanık sizindir.
Terbiyesiz adam.
Bir. Görüntüyü dondurdum. İlk görüntümüzü izledik. Hıdır Bey, izniniz olursa Tülay Hanım'dan başlamak istiyorum yorum almak için.
Evet, centil boyluk.
O dediğinizden katılıyorum size. Centil, neydi? Özür diliyorum.
Centil boyluk.
Tamam.
Buyurun.
Buyurun Tülay Hanım.
İğrenç, aşağılık, kepaze, rezil ve prematüre görüntüleri seyrettik. Maalesef toplumumuz bir erkek toplum özelliği taşıdığından bu filmde gördüğümüz cinsten et obur ve kemirgen yaratıklar aramıza dolaşmaktadır. İdamını talep ediyorum.
İtiraz ediyorum.
Hak veriyorum. Buyurun.
Her şeye itiraz ya.
İtiraz ediyorum çünkü hanımefendi meseleyi çarpıtıyor.
Ben.
Burada sapık kardeşimin kadınla hiçbir alakası yok. O Allah'la konuşuyor. İnanmıyor musun? Ver kumandayı şunu izle. Bip.
Ey büyük Allah'ım!
Bak dinle.
Ey büyük Allah'ım!
Büyük. Gördüğünüz gibi lafa hey büyük Allah'ım, hey büyük Allah'ım diyerek başlıyor. Yani Allah'la konuşan bir Müslüman kardeşime kadın hakaret ediyor. Terbiyesiz diyor. Allah'la kul arasına girilir.
Peki.
Günahtır.
Tamam tamam peki. Bu adam, şu gördüğümüz adam kıza kız hepsi senin mi diyor, o ne oluyor acaba?
Ha. Ne var bunda? Bu bir sorudur.
Allah.
Merak unsuru var. Bugün kimin şeyi kimin bedeninde belli mi?
Neyi mesela?
Mesela böbreği. Böbrek. Kimin böbreği kimin bedeninde belli mi?
İşte bunlar kadını kasap vitrininde bacağından çengele asılmış bir et bütünü bir yaratık olarak görüyorlar.
Bacaktan çengele. Enteresan fantazi.
Evet efendim, programdan daha fazla sapmadan ikinci bölümünü izleyelim.
İzleyelim. Güzel devam edelim.
Hıdır Bey, e, neyse. Bir.
Terbiyesiz.